Bu videoda Ali Ulvi'nin birer dakikada paylaşacağı 3 filmin konusunu bulacaksınız. Özellikle bunlardan biri ailenizle izleyebileceğiniz çok ayrıcalıklı bir film. Finalde ise Japon sinemasının en iyi 10 filmi var. Haydi başlayalım. İlk filmimiz Takip. Türü gerilim, dram ve aksiyon. Süresi 1 saat 52 dakika. Evet, Ali Ulvi'den filmin konusunu dinleyelim.
Bu arabulucunun asıl adı Ash. Yeni müşterisi bir gıda şirketinin eski çalışanı Sarah'dır. Gelen acil yardım talebi üzerine kadının peşindeki tehlikeli timi bertaraf edecek bir yol izlemeye başlar. Ancak Sarah'nın bazı hataları sonucu kimliği açığa çıkarak kendisini ölümcül bir durumun içinde bulacaktır. Özellikle 1970'lerin su gibi akan çok şık paranoyak gerilim filmleri gibi 112 dakika zekice kotarılan bir operasyonun peşindesiniz. Ash'in gelişmiş teknolojileri kullanan tetikçileri hiçbir kayıt ve iz bırakmadan alt edebilen bir aklı var. Gizlilik birinci ilkeleri olan bir iletişim servisini kullanarak operasyonu kuyumcu titizliğiyle yürüten genç adamın yaratıcılığı hikayeye özgün bir dokunuşta bulunuyor. Ash'in bir matematikçi gibi hareket eden ve işi asla şansa bırakmayan planlarının nasıl bozulabildiğinin yanıtı ise kendi adıma son zamanlarda gördüğüm en iyi ters köşelerden biri. Kaçırmayın bence.
Relay.
Sırada ikinci filmimiz var. Bu arada hatırlatalım. Bu tür içeriklerin devamını görmek istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. İkinci filmimiz Toy Story, yani Oyuncak Hikayesi. 1 saat 18 dakikalık bu başyapıt animasyon türünde ve zamanında devrim yaratmış bir dostluk filmi. Söz Ali Ulvi'de.
Animasyon dünyasında devrim yaratan o film yeniden sinemalarda. 30. yılını kutlayan oyuncak hikayesinde kovboy oyuncak Woody, sahipleri Andy yokken oyuncakların kendi hayatlarını yaşadığını keşfeder. Ayrıca Woody'nin yeni oyuncak Buzz Lightyear ile rekabeti ve dostluğu da bu filmde anlatılır. Oyuncak hikayesi sadece bir çocuğun odasındaki oyuncakların hikayesi değil, aynı zamanda dostluğun, aidiyetin ve sadakatin de evrensel bir temsilidir. Bu film bize her birimizin özel ve uçmak için kanatlara değil bir arkadaşa ihtiyacımız olduğunu öğretti. Unutulma korkusunu, yeni bir maceraya atılma cesaretini ve en önemlisi sonsuza kadar yanımızda olan dostları anlattı. İster çocuk olun, ister yetişkin, hepimizin içinde birazcık Andy, birazcık Woody ve birazcık Buzz var.
Toy Story.
Şimdi ise aile için önerdiğimiz üçüncü filmimize geçiyoruz. 1985 yapımı Geleceğe Dönüş, 40. yıl dönümü nedeniyle yeniden vizyonda. Macera ve bilim kurgu türünde 1 saat 56 dakikalık unutulmaz bir efsane.
1985 yazında gösterime girerek hepimizin kalbinde sonsuza dek yer edinen o film yeniden vizyonda. Çılgın bir doktor nükleer enerji ile çalışan bir araba yapmıştır. Araba zaman içinde yolculuk yapabilecek, istenilen yıl, ay ve güne gidebilecektir. Doktor Emmett Brown ilk deneyi gerçekleştireceği gece yanına genç Marty'yi de alır. Ancak arabanın çalışması için gerekli plütonyumu aldığı adamlar tarafından öldürülür. Marty de katillerin elinden kurtulabilmek için zaman içinde bir yolculuk yapmak zorunda kalır. Kendini tekrar yaşadığı kasabada bulur. Ama bir farkla artık 1955 yılındadır. Geleceğe dönebilmek için doktoru aramaya başlayacak, bu arada da anne ve babasıyla tanışacaktır. Film 1985 ve 1955 yılları arasında gidip gelerek bize muhteşem bir nostalji ve kültürel karşılaştırma sunar. Bu sadece bir zaman yolculuğu değil, aynı zamanda bir kültür şokunun komik ve etkileyici bir portresidir. Sinema perdesinde izlemek isteyenler kaçırmasın.
Ve geldik son bölüme. Ali Ulvi'ye göre 2001 ve 2021 yılları arasında vizyona giren en iyi 10 Japon filmi.
10. Paprika. 9. Kimse fark etmiyor. 8. Mutlu Saatler. 7. Prenses Kaguya Masalı. 6. Son Veda. 5. Sara. 4. Arabamı Sür. 3. Arakçılar. 2. Bitmeyen Yürüyüş. 1. Ruhların Kaçışı.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Takip ve Geleceğe Dönüş filmleri için kanalımızda ayrıca inceleme videoları mevcut. Yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi haftalar.